Yani gençliğiyle bir inatlaşma içinde. Dünden beri bir sürü, e, birçok e, başörtülü kadın bile, başörtülü kadınlar hani, yani yani hani artık kimlikleriyle ortada oldukları için bileği o yüzden söylüyorum. Bir sürü erkek de yapıyor, elbette ne. Ya durduk yerde e, beni içkiye başlatacaksınız diyor mesela. Yani başörtüsüyle söylüyor bunu. Bu bir inatlaşma. Niye? Çünkü artık sınırı az önce mantıksızlığını o yüzden söyledim. Bir i̇ktidarda kalmak istiyorsan bu bu şeyleri, bu, bu hikayeleri hesap edersin. Artık o kadar pervasız ki iktidarda kalmakla ilgili bir şeyinin ne derler bir tasavvurunun böyle bir beklentisinin olduğunu düşünmüyorum o yüzden şimdi kendi gençleriyle şey yapıyor Ermeni soykırım hikayesinde de kendi gençleriyle inatlaştı mesela alkol sorununda da kendi gençleriyle inatlaşıyor çünkü öyle bir performans koyuyor ki ortaya sahiplenilmesi imkansız sahip çıkılması imkansız bu herhangi bir yerinde eğer doğrudan çıkar sahibi değilsen, doğrudan senin çıkarına değilse arkasında durman imkansız. Bu kadar. Uzattım, çok özür dilerim. Dediğim gibi öyle muhafazakar, e, şey vicdanlı muhafazakar falan tipolojisinin herhangi bir zaman diliminde olduğunu düşünmüyorum. E, AKP ibar eden şey de o muhafazakar vicdanlılar değillerdi. Bir matematik hesap vardı orada. O matematik hesap bir noktadan sonra bitti, başka bir tarafa döndü. Şimdiden sonra da oraya seslenerek kimse bir şey kazanmayacak bence.